Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim hamdolsun. Zararımız yok. Bunu da hanım Kırıkkaleli. Orada derler böyle zararımız yok diye. Evet, bir önceki videoda güzel manzarayı izledik. Ve devamında aşağı inmeye başladık. Bu güzel virajlarda. Tabii ki şehir içi olduğu için temkinli iniyoruz. Her an her şey fırlayabilir diye bekliyorsunuz. Ama zaten fazla bir nüfus yok orada. Olsa bile herkes ne yapacağını, ne edeceğini bildiği için o kadar ürkmenize gerek yok. İşte yani gene dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Maalesef diyorum ama yani en büyük yaramız, yani kendi açımdan öyle diyeyim, en büyük yaramız kural diye bir şey tanımıyoruz maalesef. Ve yurt dışına çıktığımızda öyle hoşumuza gidiyor ki sürmekten keyif alıyoruz artık. Ya sadece etrafı seyretmeye odaklanıyorsunuz. Trafiği siliyorsunuz aklınızdan. Sadece sürüyorsunuz ve etrafa bakıyorsunuz. Başka hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Kafa bomboş ya. Harika bir duygu. Eğer yurt dışına çıkmadıysanız mutlaka ne yapın, edin. Gerçi yeşiliniz yoksa biraz zor ama siz haklısınız o konuda. Ne diyeyim ki? Belki Bulgaristan, o da vize istiyor değil mi? Ne bileyim ben, şimdi o konuya girersek çıkamayız. Neyse, konumuza devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi. Ha, bu arada bir önceki videoda bahsettim. Halk Eğitim'in düzenlediği güvenli ve ileri sürüş eğitimi, eğitmenliği eğitimi. Ha, tam ismi bu. Katılıyorum. Bu hafta devam ediyor. Bu hafta devam edecek. Haftaya da tahmin ediyorum. Bir iki gün olmayabilir. Şunu gördüm. Hani eğitimin her türlüsüne varım. Yani yeter ki eğitim olsa, eğitimden zarar gelmez zaten. 2017'de gittim. Bu OMM'nin ücretli eğitimine iki tane. Bir de reklam olur mu bilmiyorum ki. Onların güvenli sürüş eğitimine katıldım. Ücretli.
Ve bazı konularda köreldiğimi gördüm arkadaşlar. Tamam, buralarda sıkıntı yok. Yani düz herkes gider. Şimdi viraj iniyoruz. Bugün onun konusu geçti mesela. Hani dik virajla çıkarken ki virajla inerken ki viraj farklı. Mesela şurada şimdi viraj başlamadan önce virajı dönme hızına, uygun hıza daha doğrusu, uygun hıza düşürmeniz gerekiyor motoru. Mesela bakın burada viraj görülüyor. Göremediğim virajları navigasyondan bakıyorum. Şimdi şurada frenlemeyi yapıyoruz. Yapıyoruz. Uygun vitesi attık. Attık. Bırakıyorum debriyajı, freni. Burada kendi haliyle bırakıp döndürüyorum. Birazcık tabii gaz isteyebilir. Hafif de gaz olarak. Ya fren pek yaptığımı düşünmüyorum ama. Yani uygun hıza düşürdüysem motoru frene hiç gerek yok. Zaten vitese basmıyorum kesinlikle. Kesinlikle demeyeyim de şimdi biraz düşündüm onu dediye derken. Eğer vitesi bırakırsam, debriyajı bırakırsam, basarsam daha doğrusu yanlış, acele etmeyeyim bir dakika. Debriyaja basarsam motor salar kendini, frene basmak zorunda kalırım. Dolayısıyla debriyajı bırakmıyorumdur diye düşünüyorum. Çünkü artık bazı şeyler otomatikleşiyor. Araba kullanan varsa içimizde. Yani vitesi kaça attın, ne yaptın, ne ettin, artık vücut ona alışıyor, beyin. Otomatik yapıyor. Yani hiç düşünmüyorsunuz bile. Şimdi burada o hesap oldu. Ya tabii ki. Zaten bir hızlanma var yani o motor zaten akıyor. Biz debriyajı sıkarsak motor salacak kendini. Dolayısıyla tabii freni de bırakıyorum. Fren yok. Motor hızıyla motor dönüyor. Sadece bakışımı ayarlıyorum. Dönme hızı bittikten sonra, dönüşü tamamladıktan sonra eğer yol uzunsa vitesi büyütüyorum zaten. Böyle akıyoruz. İnişi anlatmış olduk dolayısıyla. Tabii o dik inişti biraz. Bak mesela burası iniş pek sayılmaz. Şu an kendi halinde akıyor motor. Evet, gelelim dik rampa virajı da ne oluyor? Basıyorsun işte. Yani yokuş çıkarken, yani yokuş viraj dönerken freni niye basasın ki? Gaza basıyorsun. Onda bir sıkıntı yok. Sıkıntı inişte.
Evet. Ve manzara harika ya. Bu arada burası Geiranger. Burası ve çıkış. Çıkışı kaçırmayın arkadaşlar. Şöyle kaçırmayın. Yukarıda derken tabii buraya ineceğiz. Biraz bir süre düz gideceğiz. Bir sonraki video. Yukarı salacağız gene. Yukarı çıkmaya başlayacağız. Orada da yokuşa şeyi göreceğiz zaten. Yokuş yukarı. Virajı görürüz. Evet, burada da güzel bir viraj. Mesela burada attım virajı, bıraktım fren şeyi. Şu an kendi akıyor. Tabii çıkışa yaklaşırken hafif gazla destek gazı veriyoruz. Evet, aynı şekilde bak burada da viraj görünüyor. Arkaya bakış. Evet, bıraktık. Motor kendi halinde dönüyor. Evet, tam. Şimdi tabii değişik dönüş şekilleri var. Bu da nasıl anlatılır? Şöyle olacak bu arkadaşlar. Anlatayım mı? Bir şey var mıdır bilmiyorum ki. Gerçi virajdan viraja değişir ama buradaki viraj 180 derecelik viraj. Tamamen 180 derece dönüyorsun. Sıkıntı orada oluyor zaten. Diğerlerinde pek sıkıntı olmaz. Motorhaneyle burada buluşacak ilk önce. Yazdım buluşma diyor. Sabahleyin işte bir kahvemi içersin falan, bir kahve ısmarlarım demişti. Allah ben de iyi olur dedim. Ama buluşma saatini biraz herhalde varış saatimi daha doğrusu biraz hani erken olur diye düşündüm. Fazla oyalandım. Dolayısıyla geç kaldım. Aslında burada buluşacaktık. Biraz oturacaktık. Kahve içerken muhabbet edecektik ama nasip değilmiş, ne diyelim. Zamanlama hatası oldu benim açımdan. Yani size benim yüzümden. Ben de ötürü öyle oldu. Evet, maalesef virajlar bitti. Bunu başka bir virajda anlatırım olmazsa. Şimdi burada size şeyi anlatayım. Buraya kadar da nasıl konuşurum diyordum. Vakit yetmedi. Şimdi benzin, canlı canlı benzin nasıl alınır? Şimdi 4 numara arkadaşlar. Pompaların numarası var. 1. Buraya yapmışım ben. Burada bırakıyorum motoru. İniyorum aşağı. Evet, çantaları görüyorsunuz. Arka sele dolu zaten. Orada ne var? Çadır var. Yağmurluklarımı koyduğum poşet var. Ve su şişelerim var. Evet, niye oraya arıyorsam? Şeyi arıyorum ben. Kart nereye konacak ona bakıyorum.
Bu arada her pompada da oluyor kredi kartı yan tarafında. Bazen böyle iki pompanın ya da üç pompanın şimdi işte bunun gibi ödeme noktası oluyor. Yani pompada da olabiliyor. İki pompaya da bir ödeme sistemi de olabiliyor. Yani pompada yoksa yanın tarafında şu mavi yerde yoksa eğer bir cihaz, post cihazı, ona bakıyorum. Ondan emin olmaya çalışıyorum ben. Bir tane vardır. Oraya gidiyorsunuz. Gidelim. Evet, şöyle bir cihaz. Tabii inşallah görünmeyecek maalesef. Anlatayım ben. Kartı çıkarıyoruz. Görünmüyor ama tabii kafada olunca kamera. Ama bunun videosu var arkadaşlar. Çektim, merak etmeyin. Ama bayağı ileride. Yani kamerayı aldım elime, hem anlattım hem gösterdim. Kamerayı takıyorsun. Aman pardon. Kartı taktım. Şifreyi yazıyorsunuz. Tamam diyor. Hangi pompadan alacaksın diye soruyor. 4 numaraydı. 4 diyorsunuz. Bir de ne kadar alacağını soruyor. Mu acaba? Bakın onu şey yapamadım. Yok. Kredi kartını taktıysak onu sormuyor. Soranı da var, sormayanı da var. Şimdi burada hangisi bilemedim. Bunu hangisi bilemedim. Bu tahmin ediyorum sormuyor. Evet, sormuyordur. Kredi kartından şifreye girdik. Pompa numarasını seçtik. 4 dedim. Sonra kredi kartını çek diyor. Çekiyorsunuz. Merak etmeyin, İngilizce seçeneği var. İngilizce yoksa ki vardır diye tahmin ediyorum ama bir iki kelimeyi öğrenin. Al diyor. Alıyorsunuz kartınızı. Pompaya gidiyorsunuz. Pompayı çektiğiniz zaman zaten pompanın pompası, evet garip oldu biliyorum ama ne diyeyim ki başka. Tabancanın pompası çalışıyor. Hissediyorum. Brrrr diye çalışıyor pompa. Tık yoksa bilin ki bir aksilik. Başlıyorum doldurmaya. Akıyor benzin tabii. Burada şimdi hafta sonu mu? Bugün hangi gün? Kafam karıştı. Cuma mı cumartesi mi? Cuma galiba. Hafta sonu gördüğüm kadarıyla fiyatlar fixleniyor. Yani ucuz pahalı yok. Öyle olunca burada da pahalıydı. 100 kilometre gidecek kadar benzin aldım. Ortalama 3 litre. Okunuyor mu bilmiyorum ki. Şu an bende ekran küçük. Üstteki kron 60 kron oldu. 2,5 litre. Evet, şimdi görebildim. 2,6, 2,7. Siz görüyorsunuz ama ben zor görüyorum. 2,8. Evet, 3 litre kadar alacağım. Evet. 100 kilometrelik kadar. Çünkü akşam oluyor. Yarın sabah, yarın bakarım dedim. Evet, 9 ve 3 litre. Yeter işte araba. Ha, şeyi tamamladım herhalde. 75 kron olsun diye.
2,5'la çarpın. Türk parası. Tabii o zamanki, şimdi bilmiyorum nedir durum, vaziyet. Evet, pompa yeri koyduğunuzda arkadaşlar hesabını yapıyor pompa. Tabii ki şeyi ilk defa izleyenler varsa kartı ilk çektiğinizde nedir mesela? Burada 70 kron 10 litre. En fazla ne kadar aldınız ki? Ne diyelim, 10 litre olur mu? 10 litre 20 küsur litreden 240 kron yapar. Vallahi unuttum arkadaşlar ya. Biraz sallamasyon olacak ama. Hadi 30 yok bir dakika. 10 litre 15 yapsak, hadi 20 litre yaparsak 20 500 kron. Ortalama diyelim hadi 400-500 kronu kartınızdan çekiyor. Kredi kartını al diyor. Sonra şimdi doldurdunuz, pompayı taktığınızda aldığınız miktarı düşüyor. Geri kalanını işte bir gün, iki gün fark et, iki günün pek şey yapmadım ama kontrol etmedi şimdi. Ne yalan söyleyeyim. Kartınıza iade ediyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Daha sonra ara ara baktım. Zaten turu tamamladığımda ekstra çıkarttım. Teker teker bütün şeyleri öyle hesapladım zaten. O bilançoyu öyle çıkardım. Bundan sonra yola devam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Evet, güzel bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Viraj açısından eğitimi anlattım. Canlı canlı benzin aldık. Evet, yokuş çıkışta görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ve son kamera kontrol. Hoşça kalın arkadaşlar.